Çizik zeytin salamurası yapıyoruz. Öncelikle 1 litre suyun içine 1 yemek kaşığı kaya tuzu atıyoruz. Zeytinlerimize çizik atıp kararmaması için hazırladığımız tuzlu suyun içine atıyoruz. Hava ile temas etmemesi için aparatımızı koyup kapağımızı kapatıyoruz. Serin ve loş ortamda muhafaza ediyoruz. Çizik zeytinlerimizin acısını gidermek için 5 ila 6 gün boyunca her gün suyunu değiştiriyoruz. Ve 1 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Zeytinimizin acısını azalttıktan sonra salamura için 100 gram yani 5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Ve üzerine 1 litre suyunu ilave ediyoruz. Salamuramızı kaya tuzu ve suyu ateşte kaynatıp soğutarak da ekleyebiliriz. Çizik zeytinimiz yaklaşık 15 gün sonra tüketmek için hazır olacak. Lezzetlendirmek için bir limon suyu ve biraz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Daha sonra zeytinimizi afiyetle tüketiyoruz. Afiyet olsun.